Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar çok efsane bir şey yaptık. Minecraft'taki dünyayı arkadaşlar karma çorman yaptık. Dalga gibi dalgalanıyor. Çok enteresan. Etrafıma şöyle bakıyorum ve görmüş olduğunuz gibi Sercan şurada. Sercan!
Kanka sallanıyorum.
<laughs> Çok enteresan bir şey. Uğur sen neredesin?
Abi görmüyor musun beni? Gökten bana bakıyorsun şu an.
Aa bak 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 şu an.
Ben Uğur gördüm.
<laughs>
<laughs>
Aa bak bak indi abi, ne yapıyorsun?
Bak iyi, sen ne yapıyorsun? <laughs> Vallahi çok
İyi.
Kanka şey gibi olmadı mı?
enteresan ya.
Ben şu an neredeyim ya?
Inception filmi vardı ya kanka, böyle dünya üzerine katlanıyordu.
Aa!
Onun gibi olmadı mı?
Evet, onun gibi gerçekten. Arkadaşlar bu arada bu tarz videolar için videomuza like ve yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arkadaşlarım da kanalları açıklamada. Bunları da abone olursanız işte falan filan falan filan. İşte öyle yani. <laughs>
Kanka ben bu dağdan nasıl ineceğim bilemiyorum. Oh!
Kanka <laughs> bir şey diyeceğim.
Ben şu an yokuştan aşağı koşuyor gibi hissediyorum.
Ben etrafa birazcık bakacağım da gerçekten çok enteresan bir şey ya. Baksanıza karşı taraftaki dağ şimdi üzerimize doğru geliyor, sonra geri gidiyor. Sol taraftaki çok değişik. Aa kanka ben çok korkuyorum.
Kanka sallanıyoruz, bu ne böyle?
<chuckles> Abi bir şey söyleyeceğim.
Evet evet.
Ben uçsam nasıl gözükecek? Bir dakika, ben şu dağa gidip uçuyorum.
Uçarız uçarız. <laughs> Tamam hadi uç bakayım.
Ben şu dağa bir çıkayım.
Şimdi dağdan ben de atlayacağım ya. Bir dakika bir dakika. Sercan güzel oluyor mu?
Kanka efsane oluyor. <laughs>
Dur bekle bekle. <laughs> Bu eğlence zamanı. <laughs> Uğur ya sen çık, biz sana TP atalım.
Peki kanka video sonunda Elytra ile uçman yok mu peki?
Tamam abi.
Kanka 50 lirayla uçacağız, ray falan koyacağız. Hepsini yapacağız da şimdilik hop parkur yapamıyoruz, evet.
Dur dur gel abi.
Beni blokları gördün kanka yani, işte böyle bir insan.
<chuckles>
<laughs> Gerçekten.
Kanka bu arkadan altı çıkılıyor.
<laughs> Değil mi? Değil mi?
Ben tecrübeliyim bu konuda.
Oba!
<laughs>
<laughs>
Aşağı düştüm.
Dur dur ben geliyorum. Kanka
Ben arkadan çıktım kanka, görüşürüz. <laughs>
etrafa bakıyorsun ya, bazenleri gözüm böyle dalıp gidiyor. Gerçekten hipnotize falan oluyor olabilirim.
Abi ben uzaktan da dilim dışarıya çıkıyor.
Gerçekten.
Dilim dışarıda olduğu için çok konuşmam, haberiniz olsun.
Kanka ben neyim?
Ay.
Ben dağ adamı mıyım ya? Neyim ya?
<laughs> Ben daha çıkamadım. Kanka çok çok şey oluyor bak. <laughs> Bakayım.
<laughs> Kanka dağda etraf inanılmaz derecede gözüküyor.
Ay. Ta kanka bak, karlı biyomun ilerisini görüyorum.
<laughs> Kanka bak şu ileride Mineshaft var bak, onu gördüm ben.
Abiler ben buraya uçmaya geldim.
Harbi mi?
Bir dakika, ben buraya uçmaya geldim, ben gidiyorum abi,
Şu ileride
Şey
hoşça kalın.
Mineshaft var.
kanka vadi var, vadiye gidelim hadi. Aşağı atlasak ne olacak?
Geliyor.
Abi hiçbir şey olmaz.
Aa!
Evet, bir şey olmuyormuş.
Bir şey oluyormuş.
<laughs> İkisi de birden öldü.
Evet, harbiden bir şey olmuyormuş ya.
Ben bir mağara adamı olarak hiç hasar almadan aşağı inebilirim.
Bir tane odun var mı ya?
<laughs>
Uğur gelsene.
Abi bende var abi.
Var var vereyim.
Tut.
Uğur sen gelsen.
Gel gel, arkandayım arkandayım.
Olur olur veririz olur.
Nereye gel.
<laughs>
Al abi.
Neredesiniz?
Şey yapıyoruz. Crafting table'la bir şeyler <laughs> yapmaya çalışıyoruz kanka.
Al abi.
Vallahi. Şey yapalım, orada bir tane vadi var.
Kanka ben şimdi buradan yükselsem üstten mi düşeceğim?
Kanka düşünsene harbiden üstten gelen bloklardan düşüyorum böyle. Çok enteresan olurdu.
<laughs>
Şunu alalım bir dakika.
Geldim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şimdi bak herkes kendine eşya yapsın. Beni uğraştırmayın.
Ya ben sana her şeyimi sana attım ben.
<laughs> Atmasaydın kardeşim. Biz sana atma dedik yani. Bir dakika.
Burada vadi var vadi. Herhalde buradadır kanka, bilmiyorum.
Oo.
<laughs> Ya buradaymış gibi gözüküyor.
Aa yan koşuyorum ha.
Kanka burada burada.
Yan koşuyorum şu an, bir dakika.
Şu ben de çok değişik gidiyor. Aa suyun altını falan görüyorum.
Oo.
Ah.
Abi minik bir sıkıntı oldu.
Kanka vadiye bak. <laughs> Ne oldu işte?
Lava mı düştü o ya?
Abi lav varmış orada.
Evet evet.
Ya ne noob adamsın baby ya.
Kanka vadinin içini ben gördüm, tamam mı? Buradan bakınca daha da değişik gözüküyor. Aa dalgalanıyor.
Abi oho. Dur dur.
Süper.
Dalga dalga
Dalga malga beni aşağı.
Atla atla, demirleri biz alalım.
dalga dalga.
Sercan'a bırakma.
Gel abi gel. Aynen ya. Dur hatta.
Şuraları alsana.
Sercan'a bırakma ama size her zaman Sercan kazma yapar, haberiniz olsun.
Yo biz yapıyoruz kendimiz, hadi işine.
Abi benim kafam var ya bak.
Ha tamam.
Bak gördün mü?
<laughs>
İşliyor şu an. Taşı kıracağım.
<laughs> Mizah yaptı ya. <laughs>
Çok ama gül yani. <chuckles> Al abi al.
Bir dakika. Mesela Elytra falan da uçacağız.
Sergen abiden tahta çaldım.
Ama ilk önce bir gelişelim. Elmas bulan ilk Elytra ile uçma şansını alır. Haberiniz olsun.
Aa cidden mi?
Evet öyle yani.
Kanka ben buldum.
Tamam bari bana bir taş kazma ver de biraz adil olsun. Ben
Elmaslar başarımını aldım kanka.
Tamam al.
Bak yazıyor aşağıda.
<laughs> Aynen aynen. <laughs> Ya geri geldi.
<laughs>
Al diyor, al diyor, kazma çıkmak istemiyor Ahmet abi.
Hayır yani şimdi elektrikle uçmak daha kötü olacak. Her yer dalgalanıyor. <laughs> Niye elmas bulmak isteyelim ki?
Kanka mesela şöyle bir şey.
<laughs>
Belki daha da güzel gözükür, değil mi?
Haklısın.
Abi sana bir şey diyeyim mi?
Olabilir evet.
Ya.
Ben Elytra'yla uçacak olsam kesin yere çakılırım abi. Dikkatim dağılır.
<laughs>
Aa düşünsene bir de Elytra ile uçuyorsun ya, karşına blok geliyor, çarpıyorsun, ölüyorsun.
Kesin yani. <chuckles>
Kanka peki çiğ köfte var mı? Böyle birbirimizi öldürmek falan.
Yok hayır.
Ha, tamam.
Hayır hayır yok. Yok gerçekten ama
<laughs> Sana doğru baltayla koşuyorum da. <laughs> İyi ki yok dedim.
Sercan bana odun vermek ister misin?
<laughs>
Bende odun yok.
Hayır.
Yok yok kanka yapma. Şimdi bak harbiden
Ben de kendim istemem. Aa bana vurdu.
Ben vurmadım yalan.
düzgün bir şekilde kim yanıyor?
Kanka bak yanıyor.
Suya
Bak
Bana vurdu.
girsene.
yanıyor kanka. Bak yanarak ölüyor gördün mü?
Yok abi
Neden suya girmedi ki?
Bana.
benim odunum yok.
Ha.
Odunum yoktu.
Odun mu yoktu?
<laughs>
Anladım.
Taktik.
Hayır ben taktik geliştiriyorum.
Taktiğe bak.
Birader herkes kendi şeyini yapsın ya, bu ne? Yok odun var mı? Yok taş var mı? Bu ne böyle ya?
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Sen niye buraya geldin? Bir şey
Abi
Kanka ben çünkü buradan aşağı ineceğim.
bir dakika bir dakika. Kimse kimsenin
Ha.
işi gücü kolpa.
fırınına dokunmayacak, tamam mı? Herkes
Yalan.
Tamam.
Yalan.
kendi gelişecek. Birer birer bırakayım da şey olmasın.
Tamam.
Bir dakika aynı vadiden mi başlamak zorundayız?
Ya fark etmiyor.
Yo. <laughs>
İstediğin...
İyi tamam ben uzaklaşıyorum sizden.
Tamam.
Hoşça kalın.
Yanında daha büyük vadi vardı bu arada. Biz niye buna girdik ki? <laughs>
Bilmiyorum ki. Bir şey diyeceğim. Yemek falan almadık değil mi?
Abi vallahi siz kendiniz halledersiniz.
Kanka yok yemek falan hiçbir şey yok.
Ben yukarıda topladım kendi etlerimi. Hoşça kalın.
<laughs> Görüyorsun kanka, hain işte bu, hain. Bir dakika kaçıncı
Hain değil mi?
Aynen hain kanka.
katmandayız?
4 tane odunumu verdim.
38'deyiz.
Aynen kanka hain.
Elimle taş kırdım be cani herif.
Sen ne yapıyorsun?
Ha? Aa, kanka buradan aşağı doğru iniyorum ben.
Ha ben de diyorum ki bu çok sakin böyle.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Aha.
Siz ikiniz niye aynı madendesiniz abi? İşbirliği yok. Madenler, ağaçlar, ağaçlar diyorum.
Neden olmasın?
Neydi onun adı ya? Bir şey pişiriyorduk.
<laughs>
Tamam aynen.
Ne deniyordu? Ha, fırın fırın.
Aynen.
Fırın. <chuckles> Fırınlar tek kişilik değil mi? Abi konuşamıyorum ben.
<laughs>
<chuckles>
Sen niye konuşamıyorsun harbiden?
Oh.
Neyse ben yatak aldım. Bilmiyorum abi bir şeyler oldu bana.
Aynen aynen kardeşim ha. Siz şey yapın.
Ay, burada birileri ölmüş.
Takılın takılın.
Ah öleceğim, hayır.
Birileri mi ölmüş?
Ah.
Hayır. Hayır iskelet git.
Hayır.
Abi yanlış anlamazsınız ama inşallah ölürsünüz ya.
Dur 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 dur. Üzerimi kapattım, tamam.
Aa.
Ben kaçtım bu arada. <laughs>
Sen madene mi indin Ahmet?
Evet.
Harbi mi?
Ha madendeyim.
Sergen abi de hala vade sağ sol yapsın.
Bak ben sana bir şey diyeyim. O ne lan, aşağıdan bir şey gözüktü. Vallahi çok değişik bir şey gözüktü.
Abi siz de rahat olun. Bakın iki elması dakika 5'te buluyorum.
Aha.
Arkadaşlar dakika 5'e kadar dikkatli dikkatli izleyin.
Elmas mı? Sen var ya hilesin.
Elmas gerçekten eğer hileyle buluyorsanız abi diskalifiye olursunuz gerçekten bak.
Ne hilesi? Ne? Abi ne hilesi ya? Köyde oturdum.
Peki hileyle bulduğumuzu nereden anlayacaksın?
Ben anlarım. Ben anlarım.
<laughs> Babalar anlar.
Şey diyormuş, ben de çıkarım köyde ben de
<laughs>
<laughs>
<unintelligible> <chuckles>
Ben babayım, babalar anlar.
Bir dakika.
Oh şöyle demirleri de pişireyim de. Ne oldu kanka, sen ne gördün?
Ha?
Bir dakika Ahmet abi böyle sessiz kaldıysa kesin bir şey var abi.
Hayır hayır.
Dikkat et.
Evet Ahmet böyle ses kalınca hep bir şey oluyor ya.
Hayır hiç. Alakası yok.
Kesin manşet falan buldu.
Mutlaka bir şey karıştırıyor.
Şöyle bir şey, ben kayboldum ya o yüzden.
Yalana bak yalana.
Aynen ha.
Evet evet.
Aynen. Kesin kaybolmuşsundur kanka. Ben inandım canı gönülden.
Yalandan kim ölmüş buraya be Sergen abi değil mi?
Demir kazma yaptı biri. Tamam birazcık. Ay!
<laughs> Oyun ciddileşmeye başladı ha hafiften.
Hadi. Evet ciddi gaming ya. Herkes elmas aramaya başlıyor.
Aynen ya. İzleyin şimdi.
Ya bir şey diyeceğim.
Oo, şöyle bakarsak.
Bak X-ray birisi açtı ya.
Abi ben hâlâ köyde duruyorum yani.
Kanka yok bende vallahi hiç yok bende.
Cidden açtıysanız.
Hangi köyden bahsediyorsun? Köyde duruyorum diyorum. Ekran kaydı mı alayım?
He. Tamam sıkıntı yok. Şey yapmayın ya, hile falan açmayın. İnanılmaz derecede hilekar
Abi yok ki.
Sen bir dakika, sen mi açtın yoksa bir dakika.
insanlarsınız.
<laughs> Sen niye böyle diyorsun?
<laughs> Hayır hayır.
Sen var ya ki arkadaşlar kesin bir şey yaptı bu.
Hayır hayır.
Kesin yine yaptı.
<laughs>
<laughs> Bu durduk yere böyle bir şey söylemez.
Yok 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 kanka, gerçekten
Evet, kesin.
Arkadaşlar benim çocukluktan beri arkadaşım <laughs> var ya, böyle bir şey diyorsa <laughs>
yapmadım. <laughs>
A,
kesin
Kanka sıfır
maden.
bir şey vardır.
hile. Bak ben ters psikoloji yapıyorum. Siz böyle daha da bulamayın diye de harbiden bulunmuyor ya. Bir tane be.
Kanka ben galiba lav yatağındayım şu anda. 10 numara yerdeyim, haberin olsun.
Ya hayır. Düz gitsem. Kaçıncı? 9'da. Aa 8'deymişim ben. Ben 8'deymişim.
Öyle. Hadi ne olur ya. Ne olur şurada bir elmas göreyim ya.
Bir dakika. Bir dakika.
Bir şey söyleyeceğim. Siz ne ara gittiniz oraya kadar ya?
Ne ara mı? Bu ara gittik.
Evet, ben daha yeni indim.
<laughs> Sus be. Sana mı soracağız?
Size bir şey diyeyim mi? Maden de dalgalanıyor mu sizin?
Ya ben de şey ben çankları falan açtım. Onlar dalgalanıyor. Ben anlamadım. Çok enteresan bir şey.
Vallahi yemin ediyorum var ya, madenler kucağıma kucağıma geliyor.
Buralarda var mı bir şeyler be? <laughs> Sen büyük bir vadidesin o zaman.
Ben bayağı geniş bir yerdeyim abi. Direkt aşağılara gidiyor.
Hadi ya bir tane be. O kadar istemediğim zaman karşıma. Tamam elmas istemiyorum. Tüh be, ters psikoloji yemedim.
Elmas çıkıyor çok iyi.
Elmas. <laughs> Kanka bu burada işlemiyor ya.
Değil mi? Değil mi? O işlemiyor ya.
Ha.
Ama lav sesi duydum. Bir dakika. Sessiz olun. Ses yapmayın.
Tamam, bir sürü demir buldum he.
Şşş.
<laughs>
Sessizlik.
Şşş.
Sessizlik lavları kaçır.
Şşş, lav nereden geliyor?
Hadi.
Ne sağda?
Lav sesi duydum ya.
Neyse abi ne oluyor?
İnşallah elmas bulamamış.
Yukarıda. Allah üstümdeymiş. Üstümdeymiş.
Ana bana bir şey vuruyor. Hayır zombiymiş. Ulan korktum ya.
<laughs> Dur dur ben buldum galiba.
A, öldürüyor.
Hadi be.
Ne buldun? Ne buldun?
Tamam öldü.
Hayır hayır bir şey bulmadım kanka. Bir dakika, lav var burada.
Ay, elmas daha bulamamış. Daha elmas bulamamış.
Lav burada. Üstüne çıkarsam lav... Arkamdan biri geliyor zannettim. Korktum. Vallahi korktum.
Abi size bir şey diyeyim mi? Yani burada da yoksa daha da bir yerde yoktur ya.
Var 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 var. Hadi hadi be.
Ben 10
Hadi be.
Direkt var abi aşağı.
numara bir lavın içine geçtim de.
A, altın buldum.
Hadi be.
Bunun mavisinden yok mu ya?
Bakayım. Bir tane buralarda yok. Sercan?
Aha! Buldum seni!
<laughs> Ya hayır ya.
A, kırdım.
Ya
<chuckles>
Elmas buldum!
hayır ya.
Elmas buldum!
<chuckles> Basitti.
Nasıl buldun ya?
Elmas buldum! Sen nasıl buldun?
Abi basit.
Aa!
Abi
Ya siz nasıl buldunuz?
Kanka!
altın falan var dedim ya abi. Altının alt taraflarına bir baktım.
Aa! Eşyalarım düştü.
Yatak.
Aa o zaman.
Hayır eşyalar düşmüyor. Hayır, geri geliyor merak etme.
Hayır.
Ha, düşmemiş, tamam geri gelmiş.
Abi ben o kadar çok öldüm
Hayır hayır ölmeyeceğim.
Aa.
ki anladım artık düşmediğini.
Ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Kanka bir şey diyeyim mi? Bak şöyle bir şey.
Heh.
Bir dakika.
Oh be.
Yok yok. Ben size şey dedim ya. Hani ilk elmas
Ne kanka?
Hile açtın değil mi?
bulan kazanır diye. Hayır hayır.
En son bulan diyecektin
<laughs>
Hayır.
değil mi şimdi?
En son bulan kazanırdı abi. Kanka en son bulan kazanırdı.
Abi elytramı alabilir miyim?
Ben inandım. Ben inandım.
Şu an elytramı bekliyorum.
İnandın mı? İnandın mı kanka?
Kanka sen kabul ediyor musun?
Ben kabul ettim ya. Siz kazandınız.
Ben de kabul ediyorum kanka. O oy birliğiyle sen elite giymiş oldun. <laughs>
Ay dur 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 dur.
<chuckles>
Bir de şey diyeceğim.
Abi hayatımdaki yediğim en sağlam kazık olabilir şu an.
Akşam olmuş. Akşam olmuş, akşam olmuş, akşam olmuş.
Kanka burada oy birliği var. Oy birliğiyle biz kazanmış olmadık mı şu anda?
Biz kazandık bu arada ya. Ama herkese vereyim ya.
<laughs> Tamam kanka.
Herkes şey yapsın.
Tamam, herkes gitsin hadi.
Yani bir
Kanka
Bir dakika.
zahmet ya.
bu arada var ya, seni bulmam çok büyük şanstı biliyor musun?
Ya ne bileyim dibimdeymiş bir de.
Ana bura çok kalabalıkmış.
Kapat şurayı. Tamam abi herkes uçabilir.
<laughs> Uçuyorum.
Uçabiliriz.
Aa!
Ay bir şey değil mi?
İlk önce benim ilk önce canımın olması.
Kanka çok başım dönüyor.
Kanka. Çok çok iyi bir şey. Gerçekten süper.
Kanka ben iyi değilim. Kanka bak solumuzda şey varmış. Buzullar varmış. Gel bak bak bak.
Evet evet buzulda.
Buzlarımıza uçsana.
<laughs>
<laughs> Buzullara bak. Kanka bu şey Titanic'teki buzullar mı acaba?
Abi size bir şey diyeyim mi?
Bilmem bakayım.
Çok eğleniyorum şu an.
Aa kanka bak buzların sağında şey var. Portal var. Portal portal portal.
Kanka yukarı doğru gitsene. Yukarı doğru git. Tamam mı? Dünyanın haline baksana.
Abi size bir şey diyeyim mi? Şimdi fark ettim, kafamı sağa yatırmışım, öyle oynuyorum.
<laughs> Kanka çok enteresan. Gerçekten inanılmaz bir şey ya. Çok iyi.
Dur dümdüz havaya uçuyorum.
Dolu dolu dolu.
Oo kanka dünyaya bak. Arkadaşlar aranızda dünyanın düz olduğunu savunan kim vardı? <laughs> Gelsin buraya. <laughs>
<laughs> Baksana sanki böyle denizdeyiz. Kanka mesela tsunami gibi gözüküyor.
Ana köy buldum. Bir dakika burayı yağmalayayım bari.
En tepeden uçunca çok komik gözüküyor ya dünya. Böyle bütün ağaçlar bir aynı anda sallanıyor.
Evet. Ay, çok iyi gerçekten süper.
Yönümü şaşırdım. Kanka şu an <laughs> çapraz gidiyorum.
<laughs> Vallahi çok iyi. Arkadaşlar gerçekten güzel bir şeymiş. Yani siz de bunu kendi Minecraft'ınızda yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. <laughs> Uğur daha yeni geldi TP atıyor.
Merhaba ben geldim.
Aa burada vadi varmış. Allah! Vadiye girmeye
Abi
Takılarak öldüm ya.
çalıştım. Giremedim. Hadi vadinin içine girmeye çalışıyor. Hadi vadinin içine girmeye çalış.
Aa, vadinin içine girmedi ne var ya, bak al. Görüyor musun?
Hadi.
Prosuyuz biz bu işin, izle.
Sercan sıra sende.
Abi dur.
<laughs>
Vadinin içine girdim kanka.
Yemin ediyorum vadinin girişi oradaydı.
Ben girdim.
Yemin ediyorum oradaydı. Çimen geldi önüme.
Gerçekten çok değişik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.
Ben girdim.
Kendinize çok iyi bakın. Sercan girmiş. Aferin Sercan. <laughs>
<laughs> Bir A'dan Sercan girdi. <laughs>
Sercan'ı tebrik ediyoruz.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ekrana 3-5 milyon 20 tane video geldi. O videolardan bir tanesine tıklayabilirsiniz. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Ve bay bay.